Süreniz 3 dakikadır. Buyurun Sayın Öcalan.
Evet, 14 Kasım'ı 15 Kasım'a bağlayan gece. Seyit Rıza ve yoldaşlarının katledilişinin yıl dönümü. Seyit Rıza asılacağı gün son isteğini sordular. Saatim ve 40 liram var. Bunları oğluma verirsiniz. Son isteğini yerine getirmediler. Çünkü oğlu da asılacakların listesindeydi. O zaman beni oğlumdan önce asın derler. Maalesef bu isteği de kabul edilmedi. 16 yaşındaki oğlu 78 yaşındaki Seyit Rıza'nın gözleri önünde asıldı. Seyit Rıza'nın son sözleri ise evladı Kerbelayık, bir hatayık, ayıptır, zulümdür, cinayettir. Bu cinayet halen devam ediyor. Biz buradayız. Bu mücadeleyi de yürütmeye devam edeceğiz. Bu ülkenin hukuksuzluklarından bahsetmem gerekiyor. Sayın Başkan, Sayın Genel Kurulu. İmralı cezaevinde 32 aydır ağırlaştırılmış bir tecrit vardır. Bu parlamentonun anayasa, Yargıtay ve diğer adaleti ilgilendiren hiçbir hukuk merciinden bahsetme hakkı yoktur. Eğer bu ülkenin kendi yasaları varsa Sayın Başkan bunun bizim için de geçerli olması gerekiyor. Biz 32 aydır Sayın Öcalan'ı ziyaret etmiyoruz. Sadece kendisi değil. İmralı cezaevinde Hamili Yıldırım, Ömer Hayri Konar, Veysi Aktaş var. En son yüz yüze görüşme 3 Mart 2020'de kardeşiyle gerçekleşti. Ve bu 24 yıllık, 25 yıllık zaman diliminde sadece iki kere telefon görüşmesi gerçekleşti. Son telefon görüşmesi 3 dakikalık bir telefon görüşmesi. Sanki her hafta ya da 2 haftada bir telefon görüşmesi oluyormuş gibi de bu ülkenin yargıçları, İmralı Cezaevinin müdürü, Bursa Cumhuriyet Başsavcılığı 18 Ekim 2021, 30 Mart 2022, 9 Mayıs 2022, 9 Haziran 2022'de telefon yasağı getirmiş 6 ay arayla. Bizim bunu kabul etme durumumuz yoktur. Ama bu ülkede hukuk yok Sayın Başkan. Bu ülkede adalet yok. Siz de biliyorsunuz biz birçok noktada ayrımcılığa maruz kalıyoruz. Bakınız ben bu parlamentonun bir vekiliyim. 27. ve 28. dönem. Pasaportuma tahdit konulmuş. Tahdidi mahkeme kararıyla kaldırdım. 4. İdare Mahkemesi Gaziantep. Ve bunu uygulamadılar. Sebebi nedir Sayın Başkan? Sebebi soy ismin Öcalan olmasından kaynaklıdır. Bekir Bakan bunu biliyor. Yılmaz Tunç bunu biliyor. Abdülhamit Bakan olduğu dönemde bunu biliyor. Siz de biliyorsunuz, Meclis Başkanı da biliyor. Ama düşmanlık öyle bir noktaya gitmiş ki düşmanlık.
Buyurun tamamlayın.
Düşman hukuku öyle bir seviyeye gelmiş ki tümden hukuku askıya almışlar ama biz mücadele edeceğiz. Bu meseleyi her yerde söyleyeceğiz. Sizin ulusal ve uluslararası hukuktan bahsetmeye hakkınız yoktur. Bu ülkenin her tarafından hukuksuzluk, kanunsuzluk akıyor. Bu ülkede her zaman ayrımcılık vardır. Bu ülkede Kürtlere de Alevilere de ayrımcılık halen devam ediyor. Ama biz demokratik siyasette ısrar edeceğiz. Bu alanı kimseye bırakmayacağız. Biz bu parlamentodayız. 100 yıl önce nasıl haksızlık, hukuksuzluk uygulanıyordu bu halka, şimdi de uygulanıyor ama biz bu parlamentoda Kürt düşmanlığı, Kürt karşıtlığı politikaların oy birliğiyle çıkmaması için burada mücadelemizi yürüteceğiz. Kendi hukukunuza, anayasanıza zerre-i miskal kadar saygınız varsa İmralı'nın kapılarını açarsınız, ailesi olarak ziyaretlerine gideriz.
Teşekkürler Sayın Öcalan. Adalet Lütfen, lütfen karşılıklı konuşmayın. Lütfen. Arkadaşlar lütfen. Adalet ve Kalkınma Partisi buyur. Konuşmanızı kimse engelleyemez Sayın Öcalan. Buyurun.
Bildiri yok öyle.
Sayın Başkan, Hatibi saygıyla dinledik. Bir hususu açık, burada net konuşmamız lazım. Bu mecliste hiçbir milletvekili tarafından, hiçbir siyasi parti tarafından ne Kürtlere de ne de Alevilere bir ötekileştirme, bir ayrıştırma söz konusu değildir. Tam tersine 20 yıllık iktidarımız boyunca Kürtlere ve Alevilere verilmemiş hakların hepsini sağlamış bir iktidar olarak büyük bir onurla ve şerefle her zaman için bu milletin birliği ve beraberliği için çalıştığımızı özellikle söylemek istiyorum. Bu kürsüden sürekli Kürtlere ve Alevilere ayrımcılık yaptığını söylemek yerine bu ülkede Kürt sorunu yoktur. Bu ülkede bir PKK ve bir terör sorunu vardır. Biz hiçbir zaman terör örgütlerinin yanında olmadığımızı ve olmayacağımızı, bu mecliste de hiçbir zaman terör örgütlerinin tarafından açıkça ceza almış insanlar için bir ayrıcalık yapılmayacağını bilinmesi gerekiyor.
Buyurun tamamlayın Sayın.
Milletin bize vermiş olduğu iradeyle burada konuşuyorsak, burada Kürt, Türk, Laz, Çerkez ayrımı yapılmadığını, özellikle tutanaklara geçilmesini, tam tersine bütün halkların eşit olarak bu ülkede huzur içerisinde, barış içerisinde yaşamını sağladığımızı özellikle belirtmek isterim. Teşekkür ederim.
Teşekkürler Sayın Uslu. Buyurun Sayın Öcalan.
Sayın Başkan, ben burada bir durumdan bahsettim. Bakınız, bunu yaşayarak biliyoruz. Biz burada bahsettiğimiz durum, bu ülkenin kanunları bize uygulansın. Avukatlarımıza uygulansın. Sayın Öcalan'dan 32 aydır herhangi bir görüşme yok. Bu çok şey değildir. Bu ülkenin kanunları varsa, Sayın Başkan, bu ülkenin kanunları varsa herkes için geçerlidir. Seversiniz, sevmezsiniz. Size yakın olur, uzak olur. Bizim istediğimiz kanunları uygulayın. Biz de bu ülkenin anayasasından doğan haklarımızdan faydalanmak istiyoruz. Sözün özü bu. Ötesi de hikayedir bizim için.
Teşekkürler. Buyurun Sayın Beştaş.
Sayın Başkan, kayıtlara geçmesi için bir cümle almış başını gidiyor. Evet, bu ülkede Kürtlere yönelik ayrımcılık vardır. Evet, bu ülkede Alevilere yönelik ayrımcılık vardır. Siz avukat görüşünü bile, avukat görüşünü ayrıcalık olarak sunuyorsunuz. İmralı Adası bu ülkenin cezaevi değil mi? Ceza infaz kanununa tabi değil mi? Ceza almış diye insanları ailesiyle, avukatlarıyla görüştürmemek hukuk devleti değilim. Ben kabile devletiyim. Ben çete yöntemleriyle bu ülkeyi yönetiyorum demektir. Eğer hukuka burada uyulmayacaksa, uyulmasını istemeyeceksek nerede isteyeceğiz? Şimdi vekilimiz söyledi, Ömer Öcalan. Bizim 9 milletvekilimiz şu anda, mahkeme kararlarını söylemiyorum, İçişleri Bakanı tahdidiyle yurt dışına gidemiyor.
Buyurun tamamlayın Sayın Beştaş.
Üyesi olduğu komisyonların toplantılarına gidemiyor. Biri meclis başkan vekilimiz. Bu keyfiyet değil de, bu çetecilik yöntemi değil de nedir? Biri adını koysun, ben şapka çıkaracağım. Terörist senin babandır. Sensin.
Teşekkürler Sayın Beştaş. Teşekkürler.
Sayın vekiller. Sayın vekiller. Buyurun Sayın Ustam. Buyurun açalım Sayın Ustam.
Bir dakika, bir dakika. Meral Hanım, bir yanlış anlaşmayı düzeltmek için söz aldım. Terörist demedi vekilimiz, terör seviciliği dedi. Yanlış anlaşılmayı düzeltmek için söz aldım. Terörist demedi, terör seviciliği dedi. O arada çok fark var. Bu yanlış anlaşmayı düzeltmek için söz aldım. Tamam, bakın terör seviciliği. Meral Hanım, terör seviciliği dediğini özellikle söylemek için söz aldım. Yanlış anlaşılmasın, terörist demedi, terör seviciliği dedi. Tamam. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Adalet ve Kalkınma Partisi grubunun arkadaşlar, hani dahil olmayayım diyorum, ayrımcılık yok diyorsunuz. Stereo bir şekilde Sayın Vekil burada konuşurken senin burada ne işin var, buraya girmemeniz lazım. Stereo olarak bunu duyuyorum. Yani hakkın hatırı Ali'dir. Hiç kimse şey etmesin bunu. Bir, tamam. Adalet ve Kalkınma Partisi grubunun iç tüzüğün 19. maddesine göre